Berkin ve Reha'la beraberiz. Zorlu maçtan galip şekilde ayrılmayı bildiniz. Çok zorlandınız ama yine de attığınız gollerle kazandınız ve bir üst tura çıktınız. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Önce Berkin konusunu, eminim onun var.
İlk yarı çok güzel top oynadık. Çok baskılı oynadık. Rakip etkisiz kaldı. Goller de arka arkaya geldi zaten. İkinci yarı biraz tempo düştü. Oyundan iyice düştük. Özellikle rakip takım bir kişi eksilince biraz daha hırslı oynamaya başladılar. Sonunda onlar attılar. Yani o uzatmalarda biraz tedirginlik yaşadık, sıkıntı yaşadık. Ama sonunda kazanmasını bildik. Bugün ben atamadım belki ama takım arkadaşlarım çok iyi oynadı. Onları tebrik ediyorum. Sözü Reha abiye veriyorum.
Eyvallah. Vallahi ben nereden başlayayım? Ya bu takımın şöyle bir şeyi var. Biz rak- rakip bulda sürekli e, arkadaşça, dostça, mahalle arkadaşlarıyla toplanıyoruz. Birbirimizi tanıdık. Berkin'le Emin bu takımda daha sonradan geldi. Ya her şey arkadaşlık, abi kardeşlikte yatıyor. Bugün ben e, Hüseyin abiyle birlikte oynayamıyorduk. Çünkü Volkan Petrol'deyiz. Ya ama gönlümüz yani bir, bir yarısı da bu takımda. Emek var çünkü ortada. Ya zor yetiştim, maçın son yirmi dakikasına yetiştim. Yani çok iyi mücadele ettiler. Altyapıda dediğim gibi çok emek var. Ee, burada olmayan Fevzi Can, yani bu maçlarda, daha önceki maçlarda emeği olmayanlara da e, teşekkür etmek lazım. Ya bu maçı kazanmak gerçekten anlamlı. Ee, sponsorsuz bir şekilde, arkadaşça, işte kurduğumuz takımla, yapabildiğimiz maçlarda birbirimize verdiğimiz emekle buralara getiriyoruz. Bu çok başka bir şey, duygu. Niye diyeceksiniz? Çünkü yani diğerleri bilmiyorum, yani diğer takımların e, hedefi daha büyük şeylerle, imkanlarla sağlanıyor. Güzeldi. Kazanmalarına çok sevindim. Onların her zaman yanındayım. Sahada olamasam da biz sadece üzerimize düştük, düşeni yaptık. Playoff'a taşıdık. Ama çocuklar gerçekten yani birbirlerini tanıyorlar. Birbirlerinin için e, tekme yiyorlar, topa ayak uzatıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Ya onları çok seviyorum ben. Kazanmalarına çok sevindim. İnşallah diğer maça da çok iyi olacaklar. Görevlerini yerine getirdiğini düşünüyorum.
Ayrıca ben de Reha abiyle Hüseyin abiye tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.
Eyvallah.
Bu takım için çok çalıştılar.
Eyvallah. Teşekkür.
İnşallah başarılı olacağız.
Teşekkür ederiz her zaman.
İnşallah.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.